Geliyorum geliyorum yoldayım alo.
Samsun'un Atakum ilçesine bağlı Şenyurt Mahallesi'nde etkili olan yoğun kar yağışı renkli görüntülere sahne oldu.
Yapardım çalımları.
Ercan bu senin için Ercan. Bekle beni la.
Kar kalınlığının artmasıyla birlikte sokağa çıkan vatandaşlar karda kayarak eğlenceli anlar yaşadı.
Oğlum yamulma. Lan bırak omuzumu bırak. Belimi tut. Lan belimi tut belimi tut. Lan oğlum çekmesin. Çocuklara dikkat edin, aşağıda çocuklar var. Çocuklar kaçın yoldan. Ayaklara dikkat. <laughs> Yavaş.
Özellikle yokuşlarda kayan vatandaşlar izleyenleri gülümseten görüntüler oluşturdu.
Aman düşmeyin ha. Oğlum yamuldum lan ben. Lan oğlum beni, beni yamultma bak ha. Geliyorum geliyorum yoldayım alo. Manzara güzel. Telefonum çalıyor yine.
Kar botları ile peş peşe kayan vatandaşların eğlenceli anları cep telefonu kameralarına yansırken mahallede adeta kartpostallık manzaralar ortaya çıktı.
Yapardım çalımları, sallardım bellerini.
Hadi tabancanın ucunu attın ha.
Aman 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 kimse görmeden aman aman.
Ben ben önümü de göremiyorum ki.